Herkese selamünaleyküm. Bugün hem arbekinalarımıza hem de gemlik zeytinlerimize yapacağımız yapraktan uygulamadan bahsedeceğim. Haziran ortasındayız. Haziran'ın 14'ü bugün. Bizim ağaçlarımıza soğuk vurdu. O sebepten dolayı meyve gözlerinin birçoğu yandı. Pek meyvemiz yok. O yüzden küçük fidanlarımıza, yani meyve alacak ağaçlara, meyve verecek ağaçlara ve vermeyecek ağaçlara bir tık farklı bir uygulama yapacağız. Sebebini de söyleyeceğim. Şöyle arbekinaları göstereyim. Şu alt dalları ve çıkan biraz filizleri, şu kısmın en azından budadık. Bir de ot temizliği yapacağız. Şu anda da ağaçlarımız, şöyle göstereyim, sulanıyorlar. Ve hala bakın dondan kalan kuru dallar, çatlamış dallar mevcut. Bunları da kesiyorum. Yavaş yavaş başladım. Hani tekrardan kesiyorum. Biraz daha havalar ısınınca daha da belli olmaya başladı. Burada da gemliklerimiz var. Bu arada bazı arkadaşlar gemlik mi dikeyim, arbekina mı dikeyim arasında kalıyorlar. Ben ikisini de yetiştiren biri olarak kanala bununla ilgili yaklaşık bir sene önce bir video koymuştum. Gemlik ve arbekina'nın karşılaştırması diye. Ona bakabilirsiniz. Burada da gemliklerimiz var. Bu taraf gemlik, bu taraf arbekina. Şimdi nasıl bir uygulama yapacağız? Neden böyle bir uygulama yapacağız? Başlayalım. Öncelikle suyuma ben yayıcı yapıştırıcı kesinlikle koyuyorum. Ve aslında en mantıklı suyun pH'ını ölçüp bu yayıcı yapıştırıcı ve pH düşürücüyü ona göre koymak. Şu kullandığımız ilaçlar, mesela deniz yosununun oranı, pH oranı vesaire kullanıyorsak zehirin içinde bizim pH'ımızı etkiliyor ve kullandığımız suların her birinin pH'i birbirinden farklı. Aslında en güzeli bir pH ölçer alıp pH'ımızı 6, 7, 5, 6 yani bu civarlarda tutmak bizim ilaçtan iyi bir verim almamızı sağlayacaktır. Bunun yanında ilk başta taralımıza dediğim gibi ya da işte sırt pompamıza yayıcı, yapıştırıcı ve pH düşürücüyü katıyoruz. Ondan sonra besleyici yan ürünler. Mesela ben ağaçlarım geceleri bir ara burada soğuk oluyordu ve bu yüzden ağaçlarıma ben genellikle hem amino asit hem deniz yosunu katmaya çalışıyorum. Bazen katıyorum, bazen katmıyorum. Öncelikle bunu katıyorum. Daha sonra Yapraktan üre vermeye çalışıyorum ama üreyi alırken internete yazın bir üresi alınmış ya da yapraktan uygulamak için uygun üre diye. Ben yapraktan uygulamaya uygun olan üreden alıyorum ve bundan çok az veriyorum. Yani 70 sırt pompasına 70 gram bir çay bardağı falan, şimdi orada hassas terazim var. 70 gram 100 gram o civarda bir üre katıyorum ve bunu az önceki videonun başında olduğu gibi şarjlı matkapla karıştırıyorum. Orada da 3-4 tane bidon var. Aslında 5 tane kova var. 5'ini karıştırıyorum. Sırayla tek tek karıştırmaktansa mesela 5 tanesi bu 5 sırt pompası bu arbekinaya yetiyor. Sonra 5 tane daha karıştırıyorum. Gemliğe de sıkıyorum. Bu sayede ilaçlamamı bitirmiş oluyorum. Bu üreyi neden kullanıyorum? Yaprak oluşumu için, azot sağlamak için yapraktan üre kullanıyorum. Daha sonra gelelim zararlı durumuna. Şimdi yapraklarınızı incelemenizi tavsiye ederim zararlılara karşı. Örneğin yapraklarınıza geldiniz. Şöyle bir bakıyorum. Tabii bu mevsimsel olarak uygulayacağınız ilaçlarda değişir. Özellikle akşam üstlerine doğru şu uç filizlerde bakın, şu an ben mesela şurada olduğu gibi bakın. Uç filizlerde bu şekilde ağlanma, yaprak uçlarında yenme görürseniz bu zararlı büyük ihtimal zeytin filiz tırtırıdır. Bunun için de yani herhangi bir reklam olmasın diye etken maddeyi söylüyorum. Ebamektin benzoat denilen bir etken madde var. Ve bunu karıştırdığınız zaman, bunu uyguladığınız zaman bahçenizi yaklaşık 15, 14 gün, 10-14 gün, 14 gün arasında ben 2 haftada bir ilaçlıyorum. Sizi bu zararlıdan koruyacaktır. Bu zararlıdan kurtulmanızın şöyle bir önemi var. Hem ağacınızın büyümesini yavaşlatır hem de bu sürgünler seneye ürün verecektir. Bu sürgünler 10 santim uzayacakken yediği için ucunu ya da yaprakları 5 santim uzar. Bu da meyve salkımının daha kısa olmasına sebep olur. O sebepten dolayı birinci kontrol etmemiz zararlı bu. İki, diyelim ki sizin zeytinleriniz var. Ağacınızda şu an küçük küçük. Ben de yok, ben kullanmayacağım ama diyelim ki zeytinleriniz var. Bu sefer zeytin güvesi için bir ilaç eklerseniz bu ilaç da betasülfürin olabilir, lambda-kloktin olabilir. Artık bunu ziraatçınıza konuşarak ya da değişikli olarak sırayla uygulayabilirsiniz. Ben uygulamayacağım. Ağaçların boşa ilacın stresine sokmak istemiyorum. Çünkü ben de öyle kayda değer bir verim yok. Bunun dışında yapraklarınıza bakarsınız. Yapraklarınızda eğer böyle daralma, işte kenarlarından sanki bir şey sıkmış da geri açılmış gibi, yani aslında kırmızı örümcek dediğimiz zararı görürseniz bu sefer de kırmızı örümcek için bir ilaç uygulaması yaparsınız. Bunları yaptığınız zaman zeytin ağacınızı zaten zararlıların birçoğundan korursunuz. Bir de ben şunu yapıyorum.
Sıvı bakır az oranda yazın ara ara kullanıyorum. Bu sayede de mantari hastalıklardan ağaçlarımı korumaya çalışıyorum. Ben de bugün çok az miktarda bir sıvı bakır uygulayacağım. Ne kadar uygulayacağım? 100 litreye yarım litre kadar. Ama kışın bu oranı arttırıyorum. Yalnız bu oran firma firma kullanılan bakırın oranına göre değişebilir. Bunları da karıştırıyorum ve bakırı en son atıyorum. Bunları karıştırdıktan sonra ağaçlarıma uyguluyorum. Bunları ağaçlarıma düzenli uyguladığım için çok bir hastalık, rahatsızlık görmüyorum. Ama bakın birazcık ilacı geciktirdim. Hafif bazılarında mesela şurada olduğu gibi yenmeye başlamış ama genellikle yok. Şimdi ben bunun hemen önüne geçeceğim. Bir de gördüğünüz gibi bazı arbekinalar bu sene böyle bildiğiniz ürüne yatmak için <laughs> böyle eğilmişler. Bunları da biraz düzeltip budayacağım, dikleştireceğim. Çünkü ben dik büyümesini istiyorum. Genel manada oradan başladım. Buradan da devam edeceğim budamaya. Aynı şekilde gemlikleri de benzer uygulama yapacağım. Dediğim gibi ağaçlarınızda meyve varsa sizin bu uygulamadan farklı olarak, yani bu uygulamanın dışında ağaçlardaki meyvelerinizi korumak için bir uygulama yapmanız gerekiyor. İşte o meyvenin çekirdeğini sertleştirmek için ya da işte meyveyi iri tutmak için. Ama ağaçlarınız fidansa, ürün beklentiniz yoksa benim yaptığım uygulamayı yapabilirsiniz. Dediğim gibi bu benim kendi şahsi uygulamam. Sizin tavsiye niteliğinde değil diyeyim artık. Yaptığım uygulamayı paylaşıyorum. Sizler de bahçelerinizi gerekli destek alarak, profesyonel destek alarak ziraatçınızdan gerekli uygulamaları yapabilirsiniz. Herkese iyi tarımlar dilerim.